Bu bölümde arı kovanı
Evet. Açılır açılmaz video yeri görüyorsunuz çünkü size sürpriz bir görüntüm var şu anda.
orada demeyeceğim.
Benim kim?
Arı kovanı şakası.
Kim? Yanında bir ilkim var şu anda. Görünmek istemeyen kameraya.
Ya.
Benim kuzenim oluyor. Gamze teyze, İlkim'in babası, Alparslan dayı, annem, babam, Ayşe yenge.
O haliyle gelebilir.
Oturuyoruz öyle. Ve güzel bir mekana geldik.
Yakalandım.
İşte burada çocuklar, yani biz yemek yedik, oynadık, eğlendik.
Yakalandım. Ya.
İlkim, gel buraya.
Yanıma gelsene, keseceğim seni.
Görüneceksin o kameraya İlkim. O kameraya sen görüneceksin.
Yanıma gelsene, göstereyim bak.
Bu arada ojelerimi şöyle bir göstereyim size. Şöyle sürdüm arkadaşlar.
Gel bak arka.
Anneme şöyle sürdürdüm. Çünkü ben sürmeyi beceremiyorum. Yüzümü beğendiyseniz teşekkürler. Öyle. Dedin merhaba. Böyle bir yer. Şurada dondurma olduğuna gerçekten şu anda inanamıyorum. Size ufak bir parçasını atlayarak videoyu tanıttım. Şu güzelliğe bir bakar mısınız? Tepedir, orada güneş. Burada küçücük nokta, tepede güneş. Bilmem ne. Deniz. Çok güzel. Ve biz Akçay'dayız şu anda. Ay, Ayvalık'tayız.
Ah, işte. Şans iksiri arkamdaydı. Hani şans iksiri? Ya diğer taraf, diğer tarafta bıraktım. Bu şans iksiri değil.
Böyle sikana oynuyor bu bıdıklar.
O da bu.
Burada.
Ya.
Kızım ne diyor?
Arı kovanı.
Ben senin tabletine de YouTube kanalı açacağım.
Benim tabletim burada değil ki sen evde.
Açacağım. Tamam, evinde olabilir ama biz Ankara'ya size gelirsek ben senin o tabletini açacağım o YouTube kanalına İlkim.
Bilmiyorum, istersen.
İlkim.
Ya. Sen kapat.
Dövmeni göstersene, dövmelerini. Arkadaşlar dövme yaptırmış İlkim. Öbürünü de göster.
Yeter. Hayır. Artık kapat bence.
Hello Kitty'li mi yaptırdın birini söyle?
Yok. Sen mi?
Hayır, sen birini Hello Kitty'li mi yaptırdın dövmenin?
Yok.
Bak kızlar.
Ya unutmuşum. Arı kovanı alamam. Eldivenim yok.
Hadi böyle arkadaşlar. Sizleri öpüyorum ve görüşürüz. Bir tane bay bay yap. Sadece senden o. Ara sen de bay bay yap.
Bay bay arkadaşlar. Şu an sıkıntı içeri geçiyorum da.
Görünmedi, bir daha yap.
Tamam, bay bay.
Yine görünmedi.
Bay bay.
E, tamam şimdi oldu. Bye.
Bay bay.
Valla valla deli yani.
Görüşürüz arkadaşlar. Şu deniz manzarasını da şöyle unutmayın.
Deli.
Güneşi, denizi. Burada olduğumu. Ne olur bakın, bu videodan sizden ne istiyorum? Bu videoyu like gelir. Gelir yani arkadaşlar.
Kapat artık.
Görüşürüz. Bay bay.
Bu şans iksiri değil.